Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Akın AKINÖZÜ ve sevgilisi Sandra Pastırmacıyan evlenme kararı aldı. Hercai dizisiyle yıldızı parlayan Akın AKINÖZÜ ve sevgilisi Sandra Pastırmacıyan artık bu birlikteliği evlilik kararıyla sonlandırmak istediler ve Akın AKINÖZÜ ve Sandra Pastırmacıyan evlenecek. Geçtiğimiz günlerde yakın bir arkadaşlarının nikah davetine katılan Sandra Pastırmacıyan ve Akın AKINÖZÜ burada magazincilerin sorularını cevapladılar. Artık evlenmelerinin zamanı geldiğini dile getiren her ikili de özellikle Akın'ın annesi Sandra'nın artık gelini olmasını istiyor. Akın AKINÖZÜ de artık mutlu bir yuva kurmanın yolunda ilerleyeceğini söyledi ve Akın AKINÖZÜ ve Sandra Pastırmacıyan önümüzdeki günler içerisinde nikah tarihlerini alacaklarını söylediler. Ve böylelikle güzel bir düğün hazırlıklarına şimdiden başladıklarını da dile getirdiler. Sizler de Akın Akınözü'nden haber almak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.